Kremayı hazırla, tencereye süt, un, nişasta ve şekeri ekle. Orta ateşte karıştırarak koyulaşana kadar pişir, ocaktan al, hafif soğuyunca yumurta sarılarını ve vanilyayı ekle, karıştır, son olarak tereyağını ekle, pürüzsüz hale getir, puding kıvamında olmalı. Hamuru hazırla, milföy hamurlarını üst üste koy, merdane ile biraz incelt. Rulo yap, buzdolabında on dakika dinlendir. Ruloyu bir santimetre kalınlığında dilimle, her dilimi muffin kalıbına yerleştir, parmağınla bastırarak ortasını çukurlaştır, kenarlarını yukarı çek. Pişirme, hazırladığın kremayı hamur çukurlarına doldur. iki yüz elli C önceden ısıtılmış, fırında on iki on beş dakika pişir. Üzeri hafif yanık kahverengi olmalı, bu onun karakteri. Ilınınca pudra şekeri veya tarçın serpiştir. Afiyet olsun, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz tarifleri yoruma yazın, birlikte yapalım, herkesle paylaşalım.